Efendim, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun X hesabının askıya alınmasının ardından bugün sizin de bir hamleniz oldu.
Evet.
Hesaplarınızdan birini onun açıklamalarını seslendirmek üzere ayırdığınızı söylediniz. Hem bu gelişmeyi hem de attığınız adıma ilişkin değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Evet. Valla tabii yasaklara karşıyız. Yapılan işlerin hukuka uygun yapılmadığını gösteriyor. Buna karşı hamle yapmak lazım. Yani siyaseten bunları yanlış buluyoruz. Çünkü bu iktidar iş başına gelirken yasaklara karşı çıktığını, yasakların olmayacağını söyleyerek gelmişti ama maalesef gördüğümüz gibi sürekli olarak bir bahaneyle yasaklanıyor. Bir de üstelik yani şeye baktığınız zaman, gerekçeye baktığınız zaman sanki hüküm verilmiş gibi, mahkeme kararı olmadan suçlu ilan edilmiş gibi gerekçeler var ki bunlar asla kabul edilemez. Bunlar insan haklarına aykırı. Şunu özellikle söylemek isterim. Masumiyet karinesi vardır. Bir insanın cezası tamamen kesinleşinceye kadar yasalar önünde ve dünyadaki bütün hukuklarda masumdur. Kararı kesinleşinceye kadar. Şimdi ortada karar yok, bir şey yok. Sürekli bu tür yasaklamalar işi daha da büyütecektir. Biz de tabii ki hem buna karşı çıkmak hem Ekrem Başkan'la dayanışma içerisinde olduğumuzu göstermek için böyle bir hamle yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Yanlış buluyoruz.
Efendim, Adalet Bakanı'nın bugün bir açıklaması oldu. Geciken adalet adalet değildir diye. Hukukçu olarak sizin değerlendirmeniz nedir?
Çok doğru söylemiş. Ama 2002'den beri aynı iktidarın herhalde çıkarttığı bunca yargı paketlerine rağmen Sayın Bakan'ın hala bundan şikayet etmesi son derece ilginç. Yani diyecek laf bulamıyorum. Haklı. Geciken adalet adalet değildir. Ümit Özdağ'ın duruşması kaç ay sonraya verildi? Ceza alacağını düşünmüyorum ama ceza alsa bile fazlasıyla yatmış olacak. Neyi yargılayacaksınız? Kaldı ki Ekrem Başkan'la ilgili de henüz iddianame hazırlanacağına dair hiçbir emare görülmüyor. O zaman tutuklu tutmayacaksınız. Tutukluluk istisnadır. Bunları da Sayın Bakan hepimiz kadar biliyordur mutlaka. Dolayısıyla adalet çabuk gerçekleşecekse bir an evvel iddianamelerin ve yargılamaların başlaması ama tutuksuz olarak devam etmesinde yarar var. Çünkü bu insan hakkını şu anda zedeliyoruz. Masumiyet karinesini zedeliyoruz. Bunların hukukta yeri yok. Beraat ettikten sonra bu cezaevinde geçirilen günlerin telafisi hiçbir şekilde yapılamaz. Onun için bir an evvel gerçekten hukuk uygulanacaksa bu ülkede derhal tahliye edilmeleri lazım. Adaletin de çabucak gerçekleşmesi lazım. Tabii bu arada Ekrem Başkan'ın TRT'den canlı yayınlanarak yargılanması istediğini de tekrar hatırlatıyorum.
Çok teşekkürler.
Efendim son soru müsaade ederseniz. Daha önce de Türkiye'de siyasetçiler tutuklandılar ama ilk kez bir siyasetçinin Twitter hesabına böyle bir engel geldi. Bu aynı zamanda bu 19 Mart sürecinin küresel bağlantılarıyla ve Amerika'nın Trump yönetiminin de Erdoğan'la ilişkisiyle ilişkin de yorumlandı. Bu küresel bağlantılarıyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Yok. Yok, öyle değil. Çünkü Twitter'ın Türkiye'deki avukatı buna kendilerinde Twitter'ın da yani X'in de karşı çıktığını ve bu nedenle X'in de bu yasaklamaya, engellemeye karşı dava açtığını söylüyor. Bunun uluslararası bağlantısı yok. Gördüğüm kadarıyla hukuksuz uygulama sadece Türkiye'de yapılıyor. Çok teşekkürler.
Teşekkür